Kıçımın, bak kıçımın üstünde, kıçımın üstünde yara var.
Hı hı.
Hafif, topunda.
Poponda. Hı hı.
Hafif bir yara var. O derisi yüzdüğüm zaman kayboluyor gidiyor.
Hı hı.
Ama kara, kara, kara mene olsa onu kurutur, tamam mı? Ondan sonra gider o, biter. Anladın mı?
Hı hı.
Şimdi ben, ben yok, durumum yok, alamıyorum böyle. Sokakta kaldığım için, burada yattığım için alamıyorum kardeş. Anladın dediğimi? Ne ana var, ne baba var. Ne kardeşlerde hayır var, ne bacıda hayır var. Anladın dediğimi? Sokakta kalan bir adamım ben kardeş. altmış yaşında insanım. Allah beni ya ölüm versin ya da bu, bu hayata kurtarsın beni.
Ah be abi. Güneşte vallahi pişersin ya. Buralarda yatılmaz gibi abi.
Abi yok, yatacak yer yok abi, yer yok.
Bak daha ge- geçmedi bak. Daha ellerimde bak. Kollarımda bak. Kenarlarda.
Hı hı.
Daha geçmedi. Bana karamelem, karamelem bulamaz mısınız ya?
Ne?
Karamelem.
Kara merhem.
He.
Onlardan bir bakalım abi ya.
Abi, ez, ez şey.
Bunlar şekerden kaynaklanıyor mu?
Bu bilmiyorum abi ya. Bilmiyorum. Bu ezama değil de ezama, ezamadan hariç bir ne diyorlar bana? Başka bir şey diyorlar. Ezama, ezama.
Yani tam olarak bilmiyorum ama derin.